Günümüz beslenme alışkanlıkları, gıda endüstrisi ve hareketsiz yaşam tarzı birçok hastalığı tetikliyor sevgili seyirciler. Bunlardan biri de diyabet. Biz de bu önemli hastalıklardan sakınmayı ve tedavi yöntemlerini öğrenmek için doçent doktor Alper Çelik'e konuk olduk. Kendisiyle özellikle tip iki diyabet ve metabolik cerrahi üzerine keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. İzliyoruz.
Hayatla Beraber programının bu bölümündeki konumuz tip iki diyabet hastalığı ve metabolik cerrahi. Metabolik cerrahi yöntemiyle şimdiye kadar beş yüz civarındaki hastayı sağlığına kavuşturan genel cerrahi uzmanı doçent doktor Alper Çelik ile beraberiz. Alper Bey, programımıza hoş geldiniz. Öncelikle diyabet hastalığı nedir?
Diyabet hastalığı, diabetes mellitus adıyla bilinen tıp dilindeki adı bu. Hastalık herhangi bir nedenle kan şekerinin yükselmesi ve kan şekerinin yükselmesine bağlı organ hasarlarının ortaya çıktığı tablo.
Tip bir ve tip iki hastalıklarını değerlendirecek olursak birbirlerinden farklı olmasına rağmen sürekli karıştırılıyor. Karıştırılmaması için neler yapmamız gerekiyor?
Tip bir diyabet ve tip iki diyabet aslına bakarsanız tamamen farklı hastalıklar. Tip bir diyabette vücut insülin üretmez. Tip iki diyabette ise genellikle vücut insülin üretir ama bunu kullanamaz. Çünkü bir direnç söz konusudur. Bizim tedavi ettiğimiz hasta grubu tip iki diyabet hastalarıdır.
Hocam, şeker hastası olduğumuzu nasıl anlarız?
Tip iki diyabet açısından konuşalım. E, tip iki diyabet hastaları genellikle başlangıç şikayeti ağız kuruluğu, çok su içme, sık idrara çıkma ve diyet yapmıyor olmasına rağmen kilo kaybı şikayetleriyle başvururlar. En sık başvuru şekli budur. Şeker hastalığı sinir uçlarını da zaman içinde köreltir. Hisler küntleşmeye başlar, hissetmemeye başlarlar. Ve bu da algıda değişikliklere neden olur. Ama bilimin söylediği bir şey var. Sizin ne hissettiğiniz evet önemli. Günlük hayatınız muhakkak önemli. Fakat şekeri kontrol altına alamıyorsanız şeker sizin hayatınızı kontrol altına alacaktır. Her platformda vurguladım. Yine söylemekte bir sakınca görmüyorum. İşler yolundaysa ameliyata gerek yok. Ama eğer şekeri kontrol altına alamıyorsanız cerrahi tedavi değerlendirmeniz lazım.
Hastalarınızı ameliyat öncesinde nasıl bir tıbbi protokolden geçiriyorsunuz?
Muhakkak seri ölçümler yapmanız gerekiyor. Hastanın vücudunda kesin olarak insülin üretimini yapıl-, bulunduğundan emin olunması gerekiyor. İnsülin aktivitesi olduğundan emin olunması gerekiyor ve en önemlisi bu hasta grubunda insülin üreten hücrelere zarar veren maddelerin normal ya da negatif olduğundan emin olunması gerekiyor. Bu hastalar zor hastalardır. Çok dikkatli olması ve iyi değerlendirme yapılması gerekiyor.
Ameliyat süreci ne zaman, neye göre belirlenir?
Öncelikle iki şeye karar vermek lazım. Bir, hasta ameliyattan fayda görür mü? İki, ameliyat olunmasına gerek var mı? Malum bir rezerv analizi, aktivite ölçümü, insülin direnç hormonları ölçülüyor ve insülin yıkımına neden olan maddelerin bulunmaması gerekiyor. Bunlar ameliyattan fayda görüp görülmeyeceğini gösteriyor. Acaba ameliyat olunmasına gerek var mı? Bir kez daha vurguluyorum. İşler yolunda gidiyorsa ameliyat olunmasına gerek yoktur. Ancak uygun tedaviye rağmen kan şekeri kontrolü sağlanamıyorsa, artık organ hasarı başlamışsa ya da ciddi kilo problemi varsa, evet, birey ameliyat olabilir, olmalıdır da.
Hangi durumdaki şeker hastalarına metabolik cerrahi yöntemlerini uyguluyorsunuz?
Hangi hasta ameliyat olmalı? Eğer ki uygun tedavi alıyor olmanıza rağmen kan şekeri kontrolünü sağlayamıyorsanız, ki tip iki diyabet hastalarının yüzde altmışa yakını sağlayamaz, bir organ hasarı başlamışsa, kilo problemleriniz belirginleşmişse, evet, ameliyatı değerlendirmelisiniz. Ameliyatı araştırmalısınız. Ameliyatı olmalısınız demiyorum. Ama araştırmalısınız. Tip iki diyabetin etkin bir tedavisi var çünkü. Belki bu tedavi yüzde yüz değil ama yüzde doksanın üzerinde. Ve şu an tip iki diyabet tedavisinde elimizdeki en güçlü, en etkin yöntem cerrahidir.
Metabolik cerrahi ameliyatı nasıl yapılıyor?
Metabolik cerrahi ameliyatı laparoskopik olarak yapılıyor. Kapalı, küçük deliklerden yapılıyor ve genel anestezi, narkoz altında yapılmakta. Ee, yaklaşık dört saat sürüyor. Ameliyatta özel cihazlar vasıtasıyla midenin sol üst dış kısmı kapatılıyor ve ince bağırsağın başlangıç ve son bölümleri yerleştiriliyor. Mide ile on iki parmak bağırsağı arasındaki bağlantı da kapatılıyor. Bunların hepsi özel cihazlarla yapılıyor. Bu ameliyatın bütün hedefleri hormonaldir. İnsülin direncine neden olan hormonları devre dışı bırakıp insülin duyarlılığını artıran hormonları uyandırmaya yöneliktir. Ve obezite ameliyatlarında olduğu gibi ciddi emilim bozuklukları olmaz. Özellikle uzun segmentli ince bağırsak bypass işlemini içeren gastrik bypass ameliyatı gibi ameliyatlarda ortaya çıkan emilim bozuklukları, uzun vadeli vitamin, mineral takviyeleri, demir, kalsiyum kullanması gereksinimi bu ameliyattan sonra yoktur.
Belli bir süre için takviyeye ihtiyaç duyar hastalar ama uzun vadede böyle bir desteğe ihtiyacı yoktur. Çünkü ameliyatın hedefleri kötü hormonları devre dışı bırakıp iyi hormonları uyandırmaktır. Endokrinolojiktir bütün hedefler. Hastaların yaklaşık yüzde doksan bir doksan ikilik kısmı herhangi bir ilaç kullanmaksızın kan şekerlerini normal ya da normale yakın seviyelerde tutarlar. Geriye kalan hastalarda ise yüzde sekiz yüzde dokuzluk hasta diliminde ise üç aylık ortalamalarda ciddi bir düşüş sağlanır. Örneğin ortalama üç yüzlerde seyrediyorsa bunu yüz ellilere çekmek eğer bir başarıysa ameliyatın başarı oranı yüzde yüzdür. yüzde yüze yakındır en azından. Ama üç yüzden yüz elliye çektiğiniz hastanın kan şekeri normale dönmüş müdür? Hayır, dönmemiştir. Gelişme var mı? İyileşme var mı? Evet, var. İyileşme görülen hasta oranı yüzde yüze yakındır. Pratik olarak yüzde yüzdür hatta. Ama tamamen normale çekebildiğiniz, tamamen normale yakın seviyede çektiğiniz hasta oranı nedir diye sorarsanız bu yüzde doksan bir doksan iki civarındadır.
Ameliyat sonrası şeker hastalarının yaşamı nasıl değişiyor?
Ee, bu zor bir dönemdir. Ama birkaç hafta geçip metabolizma dengelendikten sonra ve muhakkak menü de zenginleştikçe hastaların enerji seviyeleri artar, şekerleri düşer, tansiyonları düşer, kilo kaybı stabilize olmaya başlar ve kendilerine daha iyi hissederler. iki üç ay sonra zaten yepyeni bir hayat başlamıştır.
İleal interpozisyon denilen yöntem ile şimdiye kadar kaç hastayı ameliyat ettiniz?
dört yüze yakın hastayı sadece ileal interpozisyon ameliyatıyla tedavi ettik. Ve e, ameliyatı biz kliniğimizde haftanın beş günü uygulamaya devam etmekteyiz. E, bu ameliyat bir cerrahın tek başına yapabileceği bir işlem değil. Bu bir ekip işi. Bütün majör cerrahi girişimlerde olduğu gibi metabolik cerrahi uygulamaları da bir ekip işidir. Diyetisyeninizin, beslenme uzmanlarınızın, psikologların, psikiyatristlerin ve diğer bütün önemli majör branşların yer aldığı bir ekip tarafından yönlendirilmesi gereken bir iştir.
Dünyadaki durumu değerlendirecek olursak nasıl değerlendirirsiniz ve bu ameliyatı yapan hekim sayısı nedir?
Bu ameliyatlar dünyada altı merkezde sekiz cerrah tarafından yapılmakta şu an için. Ancak zaman içinde yaygınlaşacaktır. Bu Ameliyat sonuçlarının akademik, bilimsel ortamlarda paylaşılmasıyla mümkün olacaktır. Zaman alacaktır, çaba isteyecektir ama hak ettiği noktaya gelecektir.
Alper Bey, Hayatla Beraber izleyicilerine son olarak neler söylemek istersiniz?
Buradan hastalarımıza verecek en önemli mesaj, eğer ki uygun tedavi yöntemlerine rağmen kan şekerinizi kontrol altına alamıyorsanız, tansiyonunuzu, kolesterolünüzü, kilonuzu kontrol altına alamıyorsanız ileride sizi sıkıntılı günler bekliyor demektir. Birincisi, diyabetin farkına varılması gerekiyor. İkincisi, artık yüzde doksanın üzerine kontrol sağlayan bir tedavi yönteminin, artık metabolik cerrahinin var olduğunun bilinmesi gerekiyor.